Hayat senden çok bahsetti.
Onu gördün mü? Nerede? Ben de görmek istiyorum.
Sakin ol Keremciğim, sakin ol. Bak yaşadıklarınız nelere yol açmış görmüyor musun? Babası seni istemiyormuş. Hı? Peki diyelim aldın kızı. Nerede bakacaksın? Burada mı? Kerem bak, ben de sizin evlenmenizi istiyorum. Çünkü hayat bizim evde çok üzülüyor. Ben hayatın mutlu olmasını istiyorum. Ama bir de gerçekler var. Sen kızın babasının karşısına dik çıkman lazım. Hayatı güzel yaşatman lazım.
Ben hayatı en iyi şekilde yaşatırım.
Nasıl?
Çalışırım, didinirim. Ona en iyi şekilde bakarım.
Bakarsın Keremciğim, bakarsın. Al bakalım. Burada benim numaram var. İyice düşün taşın. Eğer istersen sana yardım ederim.
Sen bana neden bunu yapıyorsun?
Çıkarlar Keremciğim, çıkarlar. Sen hayatla evlenirsen bu benim işime geliyor.
Oldu mu acaba?
Kim öldü mü?
Hani vardı ya, vurdun kafasına.
Ah, ah İsmail. Yine anlamadan, dinlemeden davrandın öyle. İsmail iyi misin? İsmail?
Dur.
Ne oldu, bir yerine bir şey mi oldu?
Yok.
Ağrı falan var mı?
Yok. Dur.
İsmail. İyi misin?
İyiyim. İyiyim, yok bir şey. Biliyor musun Cennet? Buraya geldiğimizden beri gökyüzüne hiç bakmamışım.
Yıldızlar ne kadar belgin değil mi İsmail?
He. Ne ki?
Kim bilir? Belki de İstanbul'un ihtiyacı yok sanıyorlardır. Bundan sebep şavkımıyorlardır.
Memlekette öyle miydi ya? Kaz gibi dururlardı gökyüzünde. Çok özledim memleket. Orada her şey daha güzeldi. Yokluk çekiyorduk ama karnımız doyuyordu. Evimiz, yolumuz vardı. Burada her şey karmakarışık. Bir düzenimiz kalmadı.
Burada da kurarız düzenimizi İsmail.
Zor be Cennet. Çok zor.
Sen içini rahat tut. Karartma kendini böyle.
Hadi kalk gidelim. Yoksa zırlayacağım çocuk gibi ortalıklarda.
Bak İsmail, hiç üzülme sen. Canımız, sağlığımız yerinde. Çocuklarımız gözümüzün önünde. Her şeye rağmen yan yanayız. Her şey yoluna girecek İsmail. Her şey düzelecek.
Hadi kalk hadi. Kız ne yapıyorsun? Bir gören olsa?
Olsun, kocam değil misin? Hem burası İstanbul. <laughs>
Ya ben ne edeceğim şimdi?
Ya niye vurdun adamın kafasına? Düşün dur şimdi ne edeceğiz diye.
Ya dede nereden bileyim böyle olacağını? Hem sen olsan aynı şey etmez miydin?
Ben şimdi nereye gidecek?
Dede.